İskenderun Atatürk İlkokulu'nun karşısında bulunan binayı çocukların gözleri önünde yıkan firma yetkilileri hakkında soruşturma başlatıldı. Bu kadar acıya tanıklık eden çocukların gözlerinin önünde bilinçsizce yıkım yapılmasının ardından İskenderun Kaymakamlığı yaptığı açıklamada soruşturma başlatıldığını belirtti. İlk olarak ilgili yıkım işlemlerinin denetim ve kontrolünden sorumlu müşavir firmanın bölgeden el çektirildiğini duyurdu. Bunun yanı sıra olayda kusur ya da ihmali bulunan kamu görevlileri hakkında da gerekli işlemlerin başlatıldığını bildirdi. İskenderun Kaymakamlığı'ndan gelen açıklama şöyle: 7-12-2023 tarihinde Atatürk İlkokulu karşısında bulunan binanın yıkımında kamuoyuna yansıyan görüntülerle ilgili idari soruşturma başlatılmış olup, ilk olarak yıkım işlemlerinin denetim ve kontrolünden sorumlu müşavir firma elemanlarına sorumluluk bölgesinden el çektirilmiştir. Ayrıca olayda kusur ya da ihmali bulunan kamu görevlileri hakkında da idari soruşturmaya müteakip gerekli işlemler yapılacaktır. Benzer görüntülerin bir daha yaşanmaması adına müşavir firma ve konunun diğer muhatapları tarafımızca uyarılmıştır. Kamuoyuna saygıyla duyurulur.